Takip ediyormuş gibi.
Dershane Müdürümüz Mehmet Kaptanoğlu'nun konuşmalarını
Bu yana 18. Ödül törenini biraz sonra gerçekleştireceğiz. Hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Konuşmayı pek sevmiyorum. Salonun genel durumuna bakarak bir konuşma yapma ihtiyacı duyuyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Acaba bu törende hangi hediyeyi versek ve kimlerle bu ödül törenini yapsak noktasında yönetimdeki arkadaşlarla biraz tartıştık, konuştuk. Özellikle Sezgin Bey'le bu anlamda ciddi konuşmalar yaptık. Ve sonra şöyle bir noktaya geldik. Eğer biz 17 yıldır kesintisiz aynı başarıyı sürdüren bir kurumsak, geçmişten geleceğe yönelik ordunun eğitimdeki güven köprülerinden biriysek, o zaman bizim diğer kurumlardan bir farkımız olması lazım. Bizi bugünlere taşıyan bazı özellikler olması lazım. Yapacağımız törenin de bu özellikleri taşıyan, bu özellikleri vurgulayan ve bu özellikleri anlatan felsefeye dayalı bir çalışma olması lazım. Bu zamana kadar yaptığımız bütün çalışmalarda temel prensibimiz şu oldu. Önce eğitim, önce insan. Yaptığımız tüm çalışmalarda hiçbir zaman olayın ekonomik yanına bakmadık. Her zaman eğitim boyutuna baktık, her zaman insan boyutuna baktık. Bu nedenle bu törenin içeriğini de bu yönde yapmaya çalıştık, bu yönde kurgulamaya çalıştık. Salona baktığımızda Bizim geçmişte okuttuğumuz öğrencilerimizin çocukları az sonra ödül almak üzere sahneye gelecekler. Bu bizi büyük oranda onurlandırıyor, sevindiriyor. Çünkü bu dershaneyi kuran ve bu dershanede öğretmenlik yapan arkadaşların geçmişi 5-10 yıllık öğretmenliğe dayanmıyor. Bu dershaneyi kuran ve hala devam eden arkadaşların geçmişi Ordu'nun çok köklü kurumlarında ve eğitim kurumlarında yaklaşık 30-35 yıllık bir geçmişe dayanıyor. Bu nedenle geçmişte yapmış olduğumuz öğretmenliğin göstergesi olarak velilerimiz çocuklarını bize emanet etmek istiyor. Bu nedenle binlerce öğrenciyi güvenli bir şekilde bize emanet ettiler. Binlerce öğrencisinin sınav kazanmasında bizim çalışmalarımıza güvendiler. Bu yanımızda kıvanç duyuyorum, övünç duyuyorum. Öbür yandan Seçkin Kadro Dershanesi çalışanlarının sadece maaş almak için, ücret almak için gelip gittiği bir yer hiçbir zaman olmadı. Bizim kurumumuzda çalışan arkadaşlarımız yönetici pozisyonunda olsun, öğretmen pozisyonunda olsun her zaman yanımıza geldiler. Her zaman bağlantılarımızı onlarla sürdürdük. Bu nedenle ödül törenimize geçmişte kurumumuzda hem kurucu olarak hem de öğretmen olarak çalışan arkadaşlarımızı temsilen birkaç arkadaşımızı çağıralım dedik. İsmail öğretmenim ve Zeki öğretmenim bu amaçla bizi kırmadılar, aramızdalar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Püfür püfür rüzgar eserken yazın o sıcağında, gerçi daha sonra klima taktırdık ama bizim rehberlik odasında sabah saat 10'dan akşam saat 6'ya kadar üniversiteyi kazanan çocukların gelip oturduğuna şahit olduk. Bu çocuklara zaman zaman ben oğlum gidin bahçede gezin, sahilde gezin, denize gidin dediğimde hocam buradan daha mutlu olduğumuz bir yok dediler. Geçmişte sınav kazandırdığımız binlerce öğrenciden bir kısmı Ordu'daydı, bir kısmı da tesadüfen Ordu'daydı. Bu arkadaşlara da bizim ödül törenimize gelir misiniz teklifinde bulunduk. Bu arkadaşların bir kısmı işleri nedeniyle gelemediler ama gelen arkadaşlarımız da var. Bu arkadaşlarımız da biraz sonra Seçkin Kadro Dershanesi adına Ordu'nun farklı mesleklerinde, farklı alanlarında çalışan, il dışında çalışan bu öğrencilerimiz gelip burada ödül töreninde genç arkadaşlara ödüllerini verecekler. Onlara da teşekkür ediyorum ayrıca. Bizimle beraber yoğun bir çalışmanın içerisindeler. Dershanecilik gerçekten çok zor bir iş. İnsanlar cumartesi, pazar gün pide yerken bizim arkadaşlar sabahın saat 8'inde 8 çeyreğinde bazen ellerinde bir tane poğaçayla derse giriyorlar. Akşam saat 6'ya kadar kesintisiz Dershanecilik yapmaya çalışıyorlar. Bence alkışların en büyüğünü bu kadar zor koşullarda çalışan eğitim emekçileri, seçkin kadronun yılmadan, bıkmadan, usanmadan çalışan emekçileri en büyük alkışı hak ediyor. Bence en büyük alkışı isterseniz onlara gönderin. Hiç para kazanmasak da binlerce öğrenci...
Dershane sınavlarımızda ortalama üçüncüsü olan bir öğrencimiz. Kendisini tebrik ediyoruz. Hocam buyurun.
Mert'e ödülünü vermeden önce özellikle maddi bir ödül mü verelim yoksa manevi yanı ağır basan bir ödül mü verelim noktasında konuştuk. Şu anda lise son sınıfta olan öğrencilerimizden birkaç tanesine sorduk. Hiç tartışmasız şunu söylediler. Verdiğiniz maddi ödül 3 gün sonra unutulur. Verdiğiniz plaket bundan sonraki çalışmalarımızda masamızın üzerinde bize ışık tutar. Bu nedenle bize manevi yanı ağır basan ödül verirseniz daha iyi olur dediler. Biz de arkadaşlarla belki maddi yönü çok fazla değil ama bundan sonraki eğitim hayatlarında bu ödüle bakarak motive olurlarsa, çalışırlarsa, yollarını aydınlatırsa eğer bu ödül bizim için büyük bir mutluluk kaynağı olur. Bu duygularla Mert'in ödülünü veriyorum ve bundan sonraki çalışmalarında ve üniversite hayatında da başarılar diliyorum. Kendisini kutluyorum.
Tebrik ediyoruz Mert'i. Yağmur Demirhan, öğrencilerimiz, dershane öğrencilerimiz ortalama birincisi ve ortalama ikincisi öğrencilerimizi alalım buraya. Hayati Hocam'ı da ödüllerini vermek üzere davet ediyorum. Hocam buyurun. Kaya, dershanemiz STS sınavında birinci oldular. 500 tam puanı paylaştı iki öğrencimiz. Tebrik ediyoruz onları. Ahmet Çakmak 494 puan aldı. Ahmet Çakmak ikinci oldu. Tuğba Saraçoğlu 492 puanla dördüncü olan öğrencimiz. Hepsini tebrik ediyoruz. Evet. Teşekkür ederim. Hayati Hocam. Buyurun hocam. Altay Kara Mustafa ortalama birincisiydi. Teşekkür ederiz. Zeki Hocam teşekkür ederiz. Sağ olun. Yağmur Demirhan dershanemiz sınavlarında ortalama ikincisi olan bir öğrenci. Kendisini tebrik ediyoruz. Hayati Hocam'a teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Şevka Güney dershanemiz ortalama birincisi 500 tam puan aldı. Vuslat Gökçe Vural dershane ortalamamızda 4. STS'de 500 tam puan alan bir öğrenci yine. İkisini de tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
500 tam puan alan öğrencilerimizden biri yine STS birincisi. Esin Nur Türkmen de 492 puanla STS ikincisi olan bir öğrenci. Kendilerini tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Yine dershane sınavlarımızda 5. olan, STS'de 492 puan alan bir öğrenci, 3. olan bir öğrenci STS'de. Arda Mete Küçük yine dershane ortalaması çok iyi olan, ikinci olan bir öğrenci. Tebrik ediyoruz bu üç öğrencimizi de. Hocam Arda'nın da ödülünü verelim. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Birinci olan bir öğrenci, STS'de birinci olan bir öğrencimiz. Kendisini tebrik ediyoruz. Hiranur Altıntaş, ortalama beşincisi, dershane sınavlarında ikinci olan öğrencimiz. Öykü de yine dışarıdan katılıp sınavımızda üçüncü olan bir öğrenci. Tebrik ediyoruz öğrencilerimizi. Başarılar diliyoruz. Beşinci olan bir öğrenci. Kendisine tebrik ediyoruz.
Hocam geri gelir misin buraya?
Ülkü dershane ortalamalarımızda birinci olan bir öğrenci. STS'de de üçüncü olan bir öğrenci. İkisi de gayet başarılı öğrencilerimiz. Tebrik ediyoruz ikisini de. Başarılar diliyoruz. Dershane sınavlarında son derece başarılı olan iki öğrencimize teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Gamze Eren 9. sınıf eşit ağırlıkta birinci olan STS'miz.
Buraya gelmemde çok katkısı oldu hocalarımızın, çalışanların. Yani hepsine teşekkür ediyorum. Çocuklarımızı da emin ellere emanet etmek için yani güvenli bir kurum, tecrübeli, başarılı. Zaten 17-18 yıldır bu sektörde. Yani onlara çok teşekkür ediyorum her şey için. Çocuklarımıza da başarılar diliyorum. Sağ olun.
Alperen Yayla STS sınavında birinci olan öğrencimiz. Sıla Soytaş ikinci oldu. Beyza Nur Şirin de üçüncü olan öğrenciler. Kendilerini tebrik ediyoruz. Başarılı. Ortaokuldan beri bu başarılarını çok güzel bir şekilde sürdürüyorlar. İkisini de tebrik ediyoruz. Dershane ortalamalarında birinci olan ve ikinci olan öğrencilerimiz. STS'de de dördüncü ve beşinci olan için çok teşekkür ediyoruz.
Cemre 10. sınıf sayısallarda STS birincisi. Esra Nur Akpınar dershane sınavlarımızda birinci olan öğrencimiz. Cansu dershane sınavlarımızda ikinci olan öğrencimiz. Kendisine tebrik ediyoruz. Murat Hocama da teşekkür ediyoruz. Evet, öğrencilerimiz Sıla STS'de 6. Halay'da STS'de 4. olan iki öğrencimiz. İkisi de başarılı, ikisini de tebrik ediyoruz. Evet, Recep Hocama da teşekkür ediyoruz. Buraya kadar geldi, bizi kırmadı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Esra Kerimoğlu STS'de birinci olan öğrencimiz. Başarılarının devamını diliyoruz öğrencilerimizin. Evet. Eyüpcan Şensoy STS'de birinci olan öğrencimiz. Melek Nurdeniz STS'de ikinci olan öğrencilerimize. Elif Demirtaş'ı da buraya alayım hemen. Elif Demirtaş. Sevgi dershane sınavlarımızda ortalama üçüncüsü. Gayet başarılı bir öğrenci. Ortalamada da dördüncü olan bir öğrenci. Başarılarının devamını diliyoruz. Hocalarına teşekkür ediyoruz. Başarılı, kendisini tebrik ediyoruz. Öğrencimiz, kendisini tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Evet, Volkan Hocama teşekkür ediyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz. Mehmet Babaoğlu, evet, dershane sınavlarımızda birinci olan ediyoruz. Musa Hocama teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Hüseyin Hocama teşekkür ediyoruz.